Selamun Aleyküm. Benim adım Cabir bin Abdullah. Ben Peygamber Efendimizin samimi bir arkadaşıyım. Peygamber Efendimiz beş yüz yetmiş bir yılında beş yüz yetmiş bir yılında Nisan ayının yirminci gününde pazartesi günü doğmuştur. Peygamber Efendimizin doğumu Hicri takvime göre Rebiülevvel ayının on yedinci gününün seherindedir. Peygamber Efendimizin doğumuyla birlikte bir takım olaylar gerçekleşmiştir. Enuşirvan Sarayı, Enuşirvan Sarayı çok görkemli bir saraydır. Enuşirvan Sarayı o gece sarsılmış ve on dört sütunu yıkılmıştır. Peygamber Efendimizin annesinin adı Amine, babasının adı Abdullah, dedelerinin adı Vehb ve Abdülmuttalip'tir. Süt annesinin adı ise Halime'dir. Peygamber Efendimiz daha doğmadan önce babası vefat etmiştir. Peygamber Efendimizin süt annesi Halime'dir. Halime, Beni Sed kabilesindendir. Peygamber Efendimiz dört yaşına kadar Halime'nin yanında kalmış, annesi Amine'nin yanında da altı yaşına kadar kalmıştır. Annesiyle Peygamber Efendimiz babasının türbesine ziyarete gittikten sonra geri dönüşte Ebva denilen bir yerde vefat etmiştir. Dedesi Abdülmuttalib'in yanında sekiz yaşına kadar kalmıştır. Dedesi de vefat ettikten sonra Erdemler Topluluğu diye bilinen Hilful Fudul'a katılmıştır. Ve Hilful Fudul'a Peygamber Efendimiz yirmi yaşında katılmıştır. Amcası Ebu Talib'in yanında yirmi beş yaşına kadar kalmıştır. Peygamber Efendimiz amcasının yanında gençlik dönemindeyken Peygamber Efendimiz'i amcası çok sevdiği için yanından hiç ayırmıyor ve onun gözünün önünden hiçbir yere gitmiyordu. Peygamber Efendimiz çok iffetli ve çok yardımseverdi. Cömertliği ve dürüstlüğü halkın dilinde dolaşırdı. Peygamber Efendimiz yine bir gün iffetli olduğu halkın dilinde yayılırken Hatice'nin planına gitti. Hatice çok asil ve soylu bir kadındı. O da Peygamber Efendimiz gibi iffetli ve çok dürüst bir kadındı. Cömertliğiyle o da bilinirdi.
Hatice çok soylu olduğu için yine Peygamber Efendimizin ticaretle uğraştığını duydu. Ticaretle uğraştığını duyduktan sonra Peygamber Efendimiz'e bir teklifte bulundu. Teklifi şuydu: Bir köle karşılığına köle diğer çalışanlarına verdiği bir paradan bir miktar daha fazla para vermek karşılığıyla onunla birlikte ticarette karşı, e, ticaretle e, uğraşmasıydı. Peygamber Efendimiz amcası Ebu Talib'in sıkıntılarını bildiği için bu teklifi kabul etti. Peygamber Efendimiz yine günlerden bir gün Şam'a yolculuğa çıktığı zaman çıkacağı zaman Hatice bundan haberi oldu ve kölesi Meysere'ye haber verdi. Onu yanına çağırdı ve şöyle dedi: Sen de Muhammed'le birlikte git ve onun yanında nasıl davrandığını, neler yaptığını öğren ve gel dedi. Ve geldiğinde bana hepsini tek tek anlat dedi. Peygamber Efendimiz Şam'a gittiği zaman Meysere de Peygamber Efendimizin arkasından gitti. Meysere, Peygamber Efendimizin görkemli, iffetli, iyi kalpli biri olduğunu gördüğü için gördüğü zaman çok etkilenmişti. Peygamber Efendimiz o kadar çok görkemli, iffetli olduğu, o, o kadar çok iffetliydi ki Meysere çok büyük bir şeyle karşılaşmıştı resmen. Meysere geri döndükleri zaman Hatice'ye geçen olan biteni anlattı ve çok etkilendiğini söyledi. Hatice, Peygamber Efendimiz'e büyük bir sevgi duymuştu o süreden sonra. Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz'e bir sevgi duydu ve Peyg- Hatice'nin yakın bir arkadaşı vardı. Adı Nefise'ydi. Nefise'ye şöyle dedi: Benim sevgimi git Muhammed'e söyle dedi. Nefise Peygamber Efendimiz'in yanına gitti ve şöyle dedi: Ne için evlenmiyorsun? Evlenmek istemiyor musun dedi. Peygamber Efendimiz, istiyorum fakat geçim sıkıntım ve yoksulluğum buna izin vermiyor dedi.
Nefise, peki ya asil ve soylu bir kadın ise onunla evlenir misin dedi. Peygamber Efendimiz tabii ki evlenirim ama kim o kadın dedi. Nefise Hatice diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz çok şaşırmıştı ve şöyle dedi. Onun gibi asil birisi, soylu birisi, ona gelen asil ve soylu kişileri kabul etmeyip de benim gibi yoksul kişileri nasıl ister dedi. Ben o öyle dedi. Peygamber Efendimiz bunu duyunca çok şaşırdı. Hazreti Hatice ile yirmi beş yaşında evlendi. Onların Tahir ve Kasım adlı iki çocuğu vardı. Onlar çocukluk dönemlerinde ölmüşlerdi. İbrahim, Zeynep, Rukiye, Ümmü Külsüm ve Fatıma adında çocukları vardı. Peygamber Efendimiz <clears throat> Peygamber Efendimiz hala ticaretle uğraşmaya devam ediyordu. Peygamber Efendimiz halktaki, halktaki bu üzüntüleri, zalimlerin, müşriklerin halka yaptığı işkenceleri gördüğü zaman çok üzülüyordu. Müşriklerin yaptığıysa kadınları hor görüyor, kız çocuklarını diri diri öldürüyorlardı. Peygamber Efendimiz çok üzülüp Hira mağarasına sık sık gidip orada dua ediyor ve sakinleşiyordu. Peygamber Efendimiz yine bir gün Hira mağarasına gittiği zaman Peygamber Efendimiz gittiği zaman Hira mağarasında bir ışık gördü. O ışığın yanına gitti. Gitti. O ışık da çok kötü, çok net değildi. Sonra gittikçe netleşiyordu. Peygamber Efendimiz ve Peygamber Efendimiz o ışığı gördü. Oradaki ışık Cebrail melekti. Peygamber Efendimiz bir alemi, bir meleği, bir Cebrail'i görmüştü. Peygamber Efendimiz çok şaşırmıştı. Ve Peygamber Efendimiz o olayı hiç anlamadı.
Cebrail oku dedi. Neyi okuyayım dedi Peygamber Efendimiz. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. Peygamber Efendimiz şöyle dedi. Ben okuma yazma bilmem ki, neyi okuyayım? Sonra net bir şekilde Cebrail melek şöyle dedi. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. O büyük kerem sahibidir. O, insanı kan pıhtısından yarattı. İnsana kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmediği şeyleri öğretti dedi. İşte o zaman Kur'an-ı Kerim'in ilk beş ayeti indi. Alak suresi ilk beş ayeti inmişti. Ve Peygamber Efendimiz'in peygamberlik, peygamberliğine haber vermesini istiyorlardı. Peygamber Efendimiz o olaydan sonra çok şaşırmıştı ve eve ağır ağır adımlarla gidiyordu. Peygamber Efendimiz eve ağır ağır gittiği için Hatice, Hazreti Hatice onu çok merak etmişti. İçine bir korku kaplamıştı. Peygamber Efendimiz evin kapı zilini çaldı ve Hatice kapıyı açtı. Kapıyı açtı ve neden geç kaldığını söyledi. Peygamber Efendimiz içeriye girdi ve başından gelen geçen her şeyi anlattı. Peygamber Efendimiz Peygamber Efendimiz her şeyi anlattıktan sonra anlattıktan sonra Hatice şöyle dedi. Ben seni, ben sana inanıyorum. Her zaman senin yanında olacağım dedi. Ardından bir süre sonra insan, e, müşrikler insanlar için, Müslümanlar için bir anlaşma yaptılar ve bu anlaşmayı bir kağıda yazarak Kabe'nin duvarına astılar. Bu anlaşma şuydu. Mekke'deki tüm Müslümanları, tüm İslam dinine inananları ve Peygamber Efendimiz'e inananları Mekke'nin dışına atacak ve orada ne yaparlarsa, nerede kalarlarsa kalsınlar hiç düşünmeyeceklerdi. Ve Mekke'den attılar Müslümanları. Müslümanları E- Ebu Talip Vadisi diye bilinen bir yere sürün, sürüklediler. Peygamber Efendimiz çok üzülmüştü. Ve sonra anlaşmayı böcekler yedi.
Allah Peygamber Efendimiz'e bunu haber verdi. Şöyle dedi: Müşriklerin yaptığı anlaşmayı böcekler yedi ve ortada öyle bir anlaşma kalmadı dedi. Ve sonra da şöyle dedi: Bu haberi Ebu Talib'e söyle ve sonra da Ebu Talip de gitsin ve müşriklere söylesin dedi. Peygamber Efendimiz gidip Ebu Talib'e söyledi. Ebu Talip de gidip müşriklere bu olayı söylediler ve şöyle dedi: Böcekler anlaşmayı yediler. Artık ortada hiçbir anlaşma kalmadı dedi. Ve müşrikler gidip baktılar. Gerçekten de böcekler anlaşmayı yemişti. Ardından Müslümanlar Mekke'ye geri döndüler. Peygamber Efendimiz bir Peygamber Efendimizin amcası ve en iyi eşi, sadık eşi bir süre sonra hastalandı aynı yıl içinde ve aynı yıl içinde vefat ettiler. Peygamber Efendimiz bu iki olaydan sonra çok üzüldü ve o yıla üzün yılı, üzün yılı dediler. Zalimler, müşrikler, Peygamber Efendimizin koruyucusu olmadığı için Peygamber Efendimiz'i öldürmeye çalışıyorlardı. Peygamber Efendimiz Müslümanların daha iyi bir yerde olabilmeleri için daha iyi, daha iyi, daha iyi, güvenilir ve daha çok Müslümanın bulunduğu iyi bir yer arıyordu. Peygamber Efendimiz onun için Taif'e yolculuğa gitti. Peygamber Efendimiz Taif'e gittiğinde halkı topladı ve Müslümanlığı anlattı. Yalnız halk buna tepki gösterdi, kabul etmedi. Ve böyle olunca Peygamber Efendimiz'i taşladılar, vurdular. Peygamber Efendimiz Mekke'ye geri döndü ve Medine'den altı kişi geldi. O altı kişi Peygamber Efendimiz'e şöyle dediler: Biz seni koruyacağız dediler. Biz senin dinini, senin Müslüman dinini, seni ve sana inanan kişileri daha çok yapacağız. Tüm halkı Müslümanlığa davet edeceğiz dediler.
Peygamber Efendimiz o altı kişiyi gönderdi. O altı kişinin içinde ben de vardım ve konuşulanların hepsini duydum. Medine'den altı kişi geri gönderildi. Ve sonra Peygamber Efendimiz'e Allah şöyle seslendi. Müşriklerin planını söyledi. Peygamber Efendimiz'i öldüreceğini, Müslümanları Ali'yi öldüreceğini söyledi. Çünkü Peygamber Efendimiz'in koruyucusu vefat etmişti. Ve Peygamber Efendimiz'i çok çabuk öldürebileceklerini sandılar dedi. Sonra Peygamber Efendimiz Ali'yi yanına çağırdı ve bir plan yaptı. Bu planı şuydu. Ali, Ali'ye şöyle dedi. Ali, sen benim yatağıma yat ve beni sen, seni ben sansınlar dedi. Ali ölüme göze alarak yatağa yattı. Eğer Ali yatmasaydı Müslümanlık orada bitecekti. Peygamber Efendimiz o vakti zaman olarak iyi değerlendirdi ve Medine'ye yola çıktı. on beş gün, günde Medine'de, Medine'ye yakın bir köyde, on, Küba köyünde on beş gün kaldı ve Ali de Ali'yi de bekliyordu. on beş gün sonra Ali yanında üç Fatıma ve Müslümanlarla birlikte gelmişti. Ve oradan Medine'ye geçtiler. Medine'de iki yıl sonra Bedir Savaşı oldu. Bedir Savaşı'ndan sonra Uhud Savaşı oldu. Uhud Savaşı'na ben katılacaktım fakat katılamadım. Benim yerime babam katıldı. O zaman ben Peygamber Efendimizin yanına gittim ve şöyle dedim. Ya Resulallah, ben de Uhud Savaşı'na katılmak istiyorum ve Allah yolunda şehit olmak istiyorum dedim. Peygamber Efendimiz izin verdi. Fakat aileme, ailene git bir sor dedi. Ve ben gittim, babama söyledim ve babam şöyle dedi. Ben Uhud Savaşı'na katılacağım için senin katılmanı da isterim. Senin gözümün önünde Allah yolunda vefat etmeni, şehit olmanı isterim dedi.
Fakat kız kardeşlerine bakacak kimse olmadığı için sen Uhud Savaşı'na katılamazsın dedi. Ve ben de Resulullah'a onu söyledim. Uhud Savaşı'na katılmadım. Benim kız kardeşlerim bana babamın vefat ettiğini söyledi Uhud Savaşı'nda. Ve kız kardeşlerim şöyle dedi. Bu atı al, git ve babamızı onun üstüne koy dedi. Ve onu getir mezarlığımıza defnedelim dedi. Ben atı aldım ve Uhud Savaşı'na gittim. Peygamber Efendimiz geldi ve şöyle dedi. Yalnız babanı değil, tüm şehitlerimizi alıp götürelim dedi. Ve tüm şehitlerimizi alıp götürdüm. Peygamber Efendimiz bu olaydan sonra Hendek Savaşı oldu. Hendek Savaşı'ndan sonraki diğer savaşlara, Huneyn ve Taif Savaşı olmak üzere diğer savaşlara da katıldım. Diğer savaşlara da katıldım. Peygamber Efendimiz altmış üç yaşında vefat etti. Peygamber Efendimiz'i ben çok özlüyorum ve Peygamber Efendimiz çok iyi biriydi. Peygamber Efendimiz'e, onun yolundan gelen Hazreti Ali'ye ve ondan sonraki tüm imamlara selam olsun.